Herkese selam Çiçek Family. Bugün kanala neden doğru düzgün video atmadığımı açıklayacağım. Açıkçası ortada üzülecek yani daha doğrusu bir durum yok. Şu şekilde ki benim derslerim çok yoğunlaştı. Bu yoğunlaşma sürecinde ise benim hani artık böyle ders tarafına daha çok yoğunlaşıyorum. Hatta Instagram'da genelde Instagram'da arkadaşlarımla konuşuyorum. Lisa'yla konuşuyorum WhatsApp'tan ve sınıfla alakalı konuşuyorum. Hani ders falan. Bu sebeplerden dolayı zaten hani sadece Instagram'a falan girebiliyorum. Ayrıca YouTube'a video çekemiyorum bu ara. Hatta çekerken canım sıkılıyor. Canım sıkıldığı için hevesim kalmıyor. Yani bir anda böyle video çekiyorum hevesli hevesli. Bum, bir anda hevesim gidiyor. Ama bunun bir sebebi var ki o da videolarımın gerçekten izlenmemesi. Ben bu süreçte video çekmeye çalışıyorum ve videolarım izlenmiyor. Hani ama gene de elimden geldiğince sizlere video atmaya çalışacağım. Hani şey düşünmeyin, algoritma şey düşünmeyin hani çiçek hesabı bıraktı bir daha gelmeyecek diye düşünmeyin. Ayrıca seneye benim LGS senem arkadaşlar. Ve seneye maalesef ki buralarda olamayacağım seneye doğru düzgün. Ama sonra tabii ki buralarda olacağım. Dediğim gibi dün bir tane video çektim ama bu videoyu editleme çok üşeniyorum. Hani editleme, hatta direkt videonun yarısını kestim. 9 dakikası oldu. Ben 9 dakika sonra daha çekmek isteği olmadı bende. Onu part 2'leyeceğim. Neyse, dediğim gibi bu sebeplerden dolayı ben video atamıyorum. Hani gerçekten video atmak çok istiyorum ama atamıyorum. Yani benim derslerim çok yoğun arkadaşlar. Aşırı yoğun. Derslerime önem veriyorum çünkü ben zaten doğru düzgün dersleri anlayamıyorum bu ara. Hani aslında anlıyorum ama işte bu tarafa yönelince anlayamıyorum. Normalde mesela geçen sene size şöyle açayım, benim ders notlarım aşırı derecede düştü geçen sene. Bu düşmesinden bir sebep hani şuydu. Ben geçen sene full hesaba yöneldim. Hesaba yöneldiğim için benim ders notlarım düştü. Yani matematiği yapamıyordum, feni yapamıyordum, onu yapamıyordum. Hiçbir şeyi ezberleyemiyordum. Hani mesela şu an ezberleyebiliyorum.
Hani haftada bir video atmaya çalışacağım. Arkadaşlarımla zaten iletişim kesmiyorum. Hatta onlarla da ilgileniyorum hani şey olmasın diye. Yanlış anlamasınlar, yanlış düşünmesinler, Çiçek beni unuttu diye zannetmesinler diye. Ben sizleri de unutmadım. Bunu söylemek istiyorum açıkçası bu videoda. Çünkü benim derslerime yönelmem gerekiyor Çiço Family. Benim derslerim maalesef ki önemli bu ara. Ayrıca yaz tatilinde de köyde olacağım büyük ihtimalle. Ve ayrıca şöyle bir durum da var. Benim yani yaz tatilim büyük ihtimalle paragraf çözmeyle falan geçecek. Çünkü maalesef 8. sınıf olacağım. Hani bu süreçte nasıl aktif olacağım bilmiyorum. Hani belki aktif olamam. Hatta gidiyorum diye video çekerim sonra geri dönerim. Ama LGS'den sonra olur büyük ihtimal. Dediğim gibi derdim bu, hani açıkçası asla oyundan sıkılmadım. Toca Boca'dan sıkılmıyorum canım. Ben her şey yapıyorum arkadaşlar. Hatta her güncelleme geldiğinde diye seviniyorum. Hani oynamayı asla bırakmıyorum. Bırakmam da. Benim bu oyunda senelerim geçti. Sakın öyle bir düşünceniz olmasın canlarım. Ben buradayım. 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 Milletler sizi buradayım. Yaz tatilinde video atar mıyım? Şimdi o konuya gelelim. Çiçek, yaz tatilinde video atar mısın? Şimdi ben yaz tatilinde video atarım. Ama haftada bir de değil. Haftada iki kere falan atarım. Ay haftada iki kere diyorum ya. 2 haftada bir atabilirim. Keşfetimin kapanacağını düşünüyorum. Zaten izlenmelerim şu andan da düşük ama belki şu 9 ay içerisinde her şey değişebilir. Hani bunu hiçbir şey bilemeyiz. Belki benim bu videodan sonra bile değişebilir. Bunu kader belirler zaten. Ay, bir dakika su içelim. Dediğim gibi hani mesela şu anda bile konuştum ya. Şu an mesela video kapatma isteği var içimde. Ama niye? Ben de bilmiyorum. Hani cidden derslerime çalışmak. Bu ara cidden kendimi şey hissettim. Derslere çalışırken böyle daha motive oluyorum. Ama niye bilmiyorum ama. Hani İngilizce yazarken çok motive olmuyorum ama genelde çok iyi geliyor bana. Yani kafamı dağıtacağım zaman mesela ders çalışıyorum. O derece oldu. Hani gerçekten şu an o kafadayım. Ders çalışma kafasındayım. Ve bu sebepten dolayı da aktif olamıyorum. Bunu çok kez belirttim. İyi, videoyu izlerken çok sıkılacaksınız. Neyse.
Video atamama sebebim bu. Evet, hareketlerimizi de açalım bir. Normalde güncellemeyi inceliyorum diye ben de video atmak isterdim. Ama ben hiçbir güncellemeyi videosunu çekmedim. Şu Sanrio güncellemesi 7 Ekim'de gelecek ve onun videosu net gelecek. Evet, net gelecek arkadaşlar. Net gelecek onun videosu. Onun videosunu kesinlikle atacağım. Atacağım. Sonra zaten aklımda bir video fikri var. Tokatuberlar çekmiş midir bilmiyorum ama bir YouTuber çekmişti bunu. O yüzden onu CR vereceğim zaten. Çünkü kopya olur ve ben genelde kopyadan nefret ederim. Kendimin kopyalanmasından nefret ettiğim için birini kopyalamak da bana kötü hissettirir beni daha doğrusu. Dediğim gibi bu sebeplerden dolayı video atamıyorum. Hepinizi ben çok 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 seviyorum. Bye. <laughs> Bu bye ya da şeyden alıştım bu arada. Lydia alıştırdı. <laughs> Bye.